Herkese merhaba dostlarım, bugün yepyeni bir BeamNG videosundan selamlar. Başlıklar ve kapaktan görüyorsunuz bugün çok değişik bir video ile karşınızdayım. Ticaretlere önce mayından geçireceğim arkadaşlar. Sonrasında T N T'ye vuracağım. Tamam mı? Bak şimdi. Önce şöyle hatta göstereyim önce. Dur aracımızı çalıştırmadan bak. Şurada güzel bir böyle engebelli bir yolumuz var. Tamam, buradan böyle geçeceğiz. Şurada mayına vuracağız. Mayın dedim ya, nükleer bomba aslında. Mayın diye yazacağım başlayacağım ama nükleer bomba bu aslında. Burada bir aracı uçuracağız. Tamam, bu arabayı böyle bir uçuracak. Yetmedi. Şu yola doğru konacak. Şimdi orada uçacağız buraya kadar. Buradan böyle hıp hızlı gideceğiz ve şurada gördüğünüz T N T'ye vuracağız. Bak bu T N T var ya. Bu oyunun en büyük patlayıcısı. Tamam, net bir şekilde en büyük patlayıcısı. Bakalım neler olacak diyorum ve ilk aracımız Beeper'dan başlıyoruz. Ha, araçları da göstereyim. Beeper'ımız var. Kango, Kango'muz var. Transit'imiz var. T dördümüz var. Transporter. Skoda'nın ticarisi var. bin üç yüz L diye mi ne geçiyordu? Buradan hatır, artık karıştırırsam kusura bakmayın. Ducato'muz var. Severiz. Onun da Master, Sprinter ve Vito'muz var. Vito ile en sonunda bu haritada biraz turlayacağım. Çünkü haritanın güzel yerleri var açıkçası. Oralarda böyle bir turlarız diye düşünüyorum ve ilk olarak şöyle şeyden bir birden başlayalım. Bakalım nasıl olacak. Bak bu yollar çok güzel mesela. Hani böyle taşları koymuşlar, aralıkları açık ama. Açık olduğu için rahat bir şekilde gidebiliyor. Değişik bir içerik olacağını düşünüyorum. Ticarileri. Bak aynamız düştü mesela. Ön tampon da gitti. Araba gitmiyor bak, çıkmıyor mesela. Bir yere takılı o büyük ihtimal. Şöyle. Aa, nükleer patlamadı. Vay arkadaş, daha demin aslında video öncesi var ya, nükleer en ufak bir dokunmada patlıyordu. Dur bir dakika. Dur lan, çok gittin. Nükleer biraz daha hızlı gitmemiz lazım. Bak mayına gidiyoruz. Mayına gidiyoruz. Hayır, hazır olun. Hazır mısın? Boom. Nasıl? Aslında daha uzağa zıplaması lazım diye. Bir değişiklik oldu şu an. Farklı bir şey oldu. Ben boyu yanlış yöne döndürdüm büyük ihtimal ucunu. Bir onu düzelteyim bir sonrakinde aslında. Öyle devam edelim. Hemen geliyorum, onu bir düzelteyim ben. Hemen düzenleyip yeniden geldim arkadaşlar. Çünkü şöyle ona vurduğumuzda aslında daha fazla havada uçmamız lazım. Nasıl? Bak. Onu şöyle konumu yanlış yapmışız. Böyle uçması lazım ya. Bizi yola kadar atması lazım ki T N T'ye gidelim değil mi bak. Uf, nükleerdeki çıkan şeye bak. Dumana bak. Aga çok iyi ya der. Ve şurada aracı yenileyip T N T'ye doğru gidelim. Asıl patlayıcı orada, tamam, T N T. Şimdi bu bizi sıçrattı ama T N T böyle yangın. Tamamen alev alev olacağız. İyi izleyin. Ağır çekimde vuracağım bunu bir de. Tam güzel olsun böyle. Uçtu mu tam uçalım. Bak geliyor. Şuna bak be.
Üf. Her taraf kıvılcım. Vay arkadaş. Nasıl patlama ama? Çok iyi değil mi lan? Yeminim bu oyundaki en güzel patlama ya. Şunu silelim hemen. Şimdi şöyle şunu bir tamir edelim. Ondan önce şunu da tamir edelim. Sıradaki aracımıza geçelim. Renault Kangoo. Bakalım Renault Kangoo mayında nasıl bir performans gösterecek. Mayın. Büyük patlama. Hazır olun. Huu. Oha. Lan ta evin kapısına üstüne gittik lan. Of. O eski Renault'dan eser yok şimdi. Ama şanzıman çalışıyor hala bakın. Sağ tarafta vites bire R'yi alabiliyorum. Bu da önemli bir şey bence yani. Yalnız araba ne hal aldı be? Nükleer arabayı bitirdi. Nükleer patlatır. Nükleer öldürür. Şöyle gidelim. Yola nasıl çıkacağız şimdi biz? Buradan yola geçiş var mı acaba? Ee, biz öbür tarafa nasıl gideceğiz? Ve şu anda abone geldi arkadaşlar. Sizler de abone olaraktan bana destek verebilirsiniz. Kanala yeni gelenler abone olursa sevinirim. Aa, yolu buldum vallahi. Gidelim T N T'ye de vuralım. Hızlı bir şekilde orada da bir patlama yaşasın böyle. Gidiyoruz. Bak yavaş vuracağım. Ay, yavaşlatamadım. Bak bu fazla hasar vermiyor. Bu da patlaması çok iyi ya. Böyle bir kıvılcım falan atınca hoşuma gitti. Bakın bunda mesela şey yok yani. Araba bozulmuyor. Öbür neydi lan öyle? <laughs> Mayın uçurdu arabayı. Nükleer bomba. Vay arkadaş. İyi gidiyor. Bu haritayı az sonra gezeceğiz. En son Vito ile beraber gezeriz. Şimdilik gezmeyelim. Şöyle geçelim önce. Hep şuraları yeniden oturtturalım. Ve transitimize geçelim. Aha. Transit çıkamadı lan toprakta. Biz şimdi transite nasıl kıyacağız ki ya? Transit sevenlere buradan artık kusura bakmasın diyelim. Transite nasıl kıyacağız bilmiyorum ama şu aa, transitin gücüne bak. Nükleere bile karşı geldi. Harbi nükleer patlamadı lan transitte. Eyvah, iç içe girdik. Dur. Şöyle arabamızı çekelim. Vay arkadaş, iç içe girdi. Neyse. Patlamadı. Hızlı vuracağım biraz da. Belki öyle patlar. Yeni patlaması yapacak bir şey yok. Oo. <laughs> Kim demiş patlamaz? Oğlum arabanın kafa ayrı, altı ayrı yere gitti. Lan transite bak be, ne hale geldi lan. Bak bak, inceleyelim arabayı. Amortisörleri falan tek tekerlekler sağlam. Tekerlekleri ikinci elden okuturuz geri. Sıkıntı yok. Yani araba çıkmıyor ya harbiden. Değişik bir araç ya. Aslında güçlü bir araç da. Oyunda bu model öyle ama bak Clean Me falan yazıyor böyle. Eskitme tarzı bir araç olduğu için bak şimdi burada bir patlatalım.
<laughs> Nasıl patladı ama? Efsane. Ara hala gidiyor bak. Arabanın patlaması önemli değil. Motoru giderinde sıkıntı varsa sorun yok bak. Ne olmuş? Az bir şey teker yamulmuş. Teker az bir şeyden fazla yamulmuş. Biraz daha az bir şeyin fazlasını yamulmuş ama olsun. Böyle şeyler olabilir. Bak. Böyle dönüyor mu? Dönüyor. Gidiyor mu? Gidiyor. Sıkıntı yok. Yalnız harbiden iyi, iyi gidiyor be. Transite bak. Vay arkadaş diyoruz ve bir sonraki aracımıza geçiyoruz. Hemen şuraları yerine oturtalım ve Transporter T dört. Bakalım sen ne yapacaksın? Transit gibi patlatmazsan ayıp olur yani. Aha gitmiyor. Araba askıda kaldı. Vay arkadaş. Hadi bakalım şimdi biraz daha. Hadi hadi. O değil de bu araç beni çok şaşırtıyor. Bazı bölümlerde o kadar rahat çıkıyor ki gidiyor ki. Yani en zorlanması gereken yerlerde zorlanıyor. Geçmesi gereken yerlerde kalıyor. Bak burada kaldı şu an. Nasıl kaldı? Olduğu yerde takla attı ama motor çalışıyor bak. Arabanın önünde. Oha. <laughs> İlk defa bu araba bu kadar hasar aldı. Önden vurdum, ilk defa bu kadar hasar aldı. Ama çalışıyor hala motor. Motor yok oldu ama çalışıyor. Kalite işte bak burada kalite söz konusu. Bu şeyin kalitesi neydi? Ee, Volkswagen'in kalitesi diyorum ve bir sonraki testimiz için yola çıkmam lazım. Şuradan hızlıca geçsek acaba yola zıplayabilir miyiz? Bakayım gücü yetecek mi? Yetmedi. Vay arkadaş, kalite diyoruz. İyi diyoruz. Bir dakika yaşamıyor. Evet şuradan şu hızlıca çıkalım. Hadi bakayım. Zorla zorla zorla. Ve gittik. Gidelim T N T'de bir patlatalım. Hadi alev topunu dön. Uf. Oğlum çok iyi alev alıyor lan. Araba uçuyor. Efsane. Çok iyisin ya. Yemin ediyorum çok iyisin ya. Vay arkadaş. Ama giderde sıkıntı yok sonuç olarak. Bakın. Arabanın her yer giderinde sıkıntı yok. Sorunsal. Ne bileyim. Güzel yani. Kaliteli bir araç. Aha takla da attık. Tam oldu. Bu arabalarla nasıl bir şeyler yapsam ya. Şu tank şeyleri falan. Oha yamuldu. Hala gidiyor. Hani bir zamanında internette bir olay olmuş. Transportun üstüne çatı falan. Çatı pardon, balkon düşmüştü ama giderde sorun yok diye adamı bayağı dolandırmışlardı. İnternette var öyle bir haber. Bakarsınız. <laughs> Onun gibi bir şey oldu bu. Giderinde sıkıntı yok aga. Ne olmuş üstüne yani balkon düşmüşse. Az bir şey çatısı yamuldu. Şöyle hemen şuraları yerine getirelim.
Hadi bakalım. bir beş. bir beş Skoda'nın ticarisi. Çıkarsa tabi. Çıktı mı çıktı. Vallahi çıktı. Hızlı gidiyorum ki patlatsın. Uf. Bu da nasibini şeyden yana aldı. Oha. Lan dur, ta nereye uçtun? Abo. Dur şuradan kurtarmam lazım. Ana araba ne alalla. Araba jelibon gibi uzadı böyle. Sakız gibi araba yapmışlar ya. Lan çıkışı bulabileceğiz mi ki şimdi biz? Şöyle git bakayım. Bak bir beş motor takınca nasıl hızlandı araba var ya. Ateş. Pati falan atıyor yani. İlk zamanlar neydi ya bu arabanın? Kalkış yapamıyordu. Şimdi pati atıyor. Drift sıfır çek. Sıfır çizer mi diye denedim böyle de yapmadı. Yapamadı. O kadar da değil dedi yani. Abartma dedi yani bana resmen. Bunu biraz daha geriden geleceğim. Orada hızlı gideceğim. Yani o T N T'den tam hızlı geçmek istiyorum. Bakalım o zaman nasıl olacak. Hem de bu arabayı biraz zorlayayım ya. Bak hararet yükseldi. Bunu radyatör falan yükselt falan yazanlar çok var. Bak şimdi. Aga radyatör kısmı yok yok. Arabanda radyatör diye bir şey yok. Bu neymiş? Varmış. Ben bunu bak yeni fark ediyorum ya. Büyük ihtimal bu en yüksek radyatör. Oha, araba çekişi falan komple değişti. Uf. Vay be. Bak ben bunu yeni fark ettim ya. Ana keşke daha önceden fark etseydim onu ya. Radyatör ben o menüde görünmeyince dedim radyatör seçeneği yok diye tahmin ediyordum. Tüh. Bunda çok güzel şeyler yapabilirdim ya. Yük taşırdık. Neyse gene yaparız. İlerleyen günler buna bir ağır yük yaparız. Hazır çözdük şeyi. Şöyle efsane bir patlamadan sonra. Arabanın yeri değişti. Bir dakika. Burada bir şey geldi. Bu neresi? Torpidosu cama yapıştı. Yola çıkayım, yolda göstereceğim. Ama motorda sıkıntı yok. Bak motorunu değiştirdik. Radyatörü de değiştirdik. Hala giden de sorun yok. Şimdi şu parça nereden geldi? Koltuk mu lan bu? Koltuk ön cama yapıştı. Güvenlik en üst seviye. Vay arkadaş. <laughs> Gidiyorum hala. Giderde sıkıntı yok. Araba patladı. Radyatör soğuk tutuyor. Bak gene iyi yani. Ne bileyim, güzel. Sil. Hemen şöyle şu şeyleri bir toparlayalım. Ha, oyun çöktü. Vay arkadaş, rengi değişti lan arabanın. Durup dururken rengi değişti arabanın bak.
Kırmızıdan beyaz oldu. Ha, bu arada rengini falan nasıl değiştiriyorsun diye soranlar var. Bak oyunu an, yani oynuyorsan bak şurada direkt buradan rengini değiştirebiliyorsun. Burada da koyuluğunu falan ayarlayabiliyorsun. Yani rehber tadında bugünkü anlatımımız da bu olsun. Sonunda dört araba kaldı. Bakalım bunlarla ne yapacağız. Ve meşhur kanalın en çok sevilen aracı Ducato. Büyük ihtimal kapağı da Ducato ile çekerim gibi geliyor. Gördüğünüz gibi Ducato'nun da şaftı kaydı. Vay arkadaş. Kıyılır mı lan Ducato'ya? Dur, dur düzelteyim. Eyvah ki ne eyvah. Çalışmıyor. Ama direksiyon dönüyor bak. Aha iç ekrana bak. Araba yamuk duruyor lan. Araba harbiden çok büyük hasar aldı. <laughs> Baksana ne hal aldı. Çekiştirmişler arabayı. Üstten bastırmışlar, yandan ve önden çekiştirmişler. O derece. Bununla da hızlı gideyim mi? Hızlı gideyim dur. Eğer güzel bir patlama yaparsa orada kapak alırım ben. Yani daha sonra kapağı orada alırım. Demek istediğim. Gideyim bakayım. Şu an güzel bir şey olur. Da kapağı Ducato ile yapıştırırız. Hızlı bir şekilde gidelim. Hmm. Yalnız bu hoşuma gitti ya. Bunu S U V'larla falan da yapmak istiyorum. Umarım sizin de hoşunuza gider de yazarsınız yorumlarda. Eğer isterseniz S U V'larla falan da bunu yaparız ya veya diğer arabalar, sedanlarla falan. Mayın testi diye. Uf. Alev topuna döndü, efsane. Çok iyi. Giderde sıkıntı yok. Ya bu arabada T N T'de patlayınca keşke biraz hasar alsa ya. Böyle hiçbir şey olmayınca insan zoruna gidiyor yani. Ne bileyim. Tam tersi gidip o duvara vurasım var hasar alsın diye sırf. Hatta yapayım ya. Ben niye yapmayayım ki? Şöyle gireyim. Dön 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 dön. Hıp gidip o ters yöndeki şeye vuracağım. Ya da neyse ya. Haksızlık olmasın. Bu da böyle bir hasardı bak. Bütün arabaların şu tekerlekleri bozuluyor. Diğer tekerlerde sorun yok. Sadece şurası. Sağ ön tekerinde sorun oluyor. O da ayrı bir şey tabi. Şöyle şunları koyalım. Ve Renault Master. Kanalın en sevilen arabalarından biri. Bu araba çok güzel ya. Gerçekten çok güzel. Biz bunu çok kullanıyoruz iç, iş hayatımızda. Bize servis falan geliyor böyle. Ürün falan geliyor dükkana. Hep Renault Master. Yani gerçekten de harbiden hoşumuza giden bir araç da. Lan gelip Renault Master'ın burada takılması da yani bir ayrı oldu. Hadi bakayım. Bu. Oha. Araba gidiyor. İşte Renault Master farkı ya. Mayına da bassan, nükleer de atsalar sana bir şey olmuyor. Vay arkadaş arabaya bak. Ön düşüme gitti sadece. Daha iyi oldu yani. Eski halinden daha iyi oldu. Baksana. Offroad yapıyorum şu anda. Oradan nasıl çıktı ya? Vay arkadaş. <laughs> Bir arabanın nasıl hasar almaz onun videosunu çekiyoruz resmen. Bak. Uuu.
Hala gidecek. Bak hala gidecek gibi hissediyorum. Yok gitmiyor. Bir zahmet gitmesin bu saatten sonra giderse aslında ayıp olur yani. Neyse T N T'de gidelim. Renault Master'a bak sen. Belki Renault Master'la şey yapalım kapaya. Baksana hiçbir hasar almadı. Renault kendini aşmış. Hoşuma gitti. Vallahi hoşuma gitti. Renault sen ne güzel şeyler yapacağız aga. Mayında bile patlamayan araba. Boom. Oh. <laughs> Gidiyor mu? Gidiyor. Hala gidiyor. Lan T N T'ye girdik, mayına girdik. Arabada hiç sıkıntı yok. Bak sadece biraz tasarımı değişti o kadar. Ama olur o kadar da canım bak. Ne olmuş az bir şey arabanın ağzını burnunu kırmışsak. Arabaya bir şey mi yaptık sanki? Renault'la gezesim var ya şu anda. Vito'yla değil Renault'la mı gezsek ne yapsak? Daha Sprinter falan da var. Sprinter'ı merak ediyorum açıkçası. Bak burada şurada şeyler var. Dur göstereyim. Dur lan sen orada. Şurada böyle parkurlar var. Buralarda arabalarla gezesim var ya. Nasıl bir şey yapabilirim diye düşünüyorum. Bak şimdi şuradan başlarız, tamam mı? Şuradan başlarız böyle gideriz. Çıkarız yukarı. Hop buradan bir zıplarız, uçarız arabayla. Buradan böyle devam. Şurada ineriz aşağı. Sonrası devam. Burada yola iniyoruz. Hiçbir şey olmuyormuş lan. Bu parkur uzun sürer diye düşünüyordum da çok kısaymış. E böyle nasıl diyeyim? Bu parkurlar bir zorluk falan eklenebilse aslında buralarda güzel içerikler olur da ne yapabiliriz diye düşünüyorum. Yani varsa fikri olan yazarsa yoruma sevinirim arkadaşlar. O fikirleri değerlendireceğim. Zaten biliyorsunuz bunu da aslında bir yorumdan bakarak yaptım. Bir arkadaşımız yazmış. Nükleer bomba diye bir şey var. Onun mayın gibi yola koy, üstünden geç diye bir yorum vardı. Ben ondan bakarak yaptım. Aslında amacım buraları haritanın bu bölgesini iyice çukur yapmak ve nükleeri bir yere koymak da ama olmadı öyle. Çok fazla derine düşünce nükleer bu sefer aşağı inmeden patlıyor diyecektim. Net en büyük hasar alan aracımız belli oldu. Ne oldu lan sana? <laughs> Sprinter kendine gel. Araba yamuldu lan araba. Eğildi böyle, katlandı, tuttu böyle birbirini. Vay arkadaş. Sprinter iyi misin canım benim? En kötü hasar alan aracımız net bu. Bu tarz bir de Crafter arabası. Crafter yani Volkswagen Crafter uzun. Keşke o da olsa var ya. Üf. Ya hiç Türk modcu yok mu ya bu oyunda? Türk modcu varsa bir ulaşsın bana ya. Bir yerden Tofaş modu istiyorum ben ya. Tofaş modu. Ondan sonra Crafter modu. Ne bileyim yeni kasa Transporter modu. Oh şöyle patlayan araba.
Mis. Bak Crafter'da da bir şey olmadı. Olmuş. Da ne olmuş? Ha. T N T'nin şey kapağı sıkışmış lastiği. Gider mi? Gitmiyor. Yalnız çok güzel uçmadım lan Sprinter. En büyük hasar alan araba. Birinci mayında en büyük hasar alan, ikincisinde hiçbir şey olmayan araba bak. Tekeri bile sağlam yani. Sadece far yamulmuş. Şu tekere girmişti, onu çıkarttık. Titriyor. Direksiyon kutusu bozulmuş. Olur öyle şeyler. Sağa dönmüyor. Bir teker hep sağa dönmüş. Bir teker solda kalmış. Neresi dönüyor lan? Vay arkadaş. <laughs> Ama güzel kaliteli modmuş. Harbiden kaliteli modmuş diyorum ve son aracımıza geçmek üzere. Şöyle dur, yanlış bir şey yaptık. Diğer aracı, ha, şunu da patlatalım. Ve Vito'ya geçelim. Bakalım Vito ne olacak? Vito en son bir bölüm çekmiştim. Ticarilerle ilgili. Bayağı başarılı olmuştu ya. Çok şaşkınım ben bu Vito'nun son hallerinde. Özellikle o ağır yük çekme vardı ya hani. Ticarilerle ağır yük çekmiştim. Lan neydi lan orada öyle? Hiç beklemezdim. Değiştiriyorum. Sprinter en çok hasar alan değil. Net Vito en son en çok hasar alan. Bak bir parçası burada. Bir parçası burada. Üst gövdeyi burada bırakmış tamamen. Yani motoru falan burada bırakmış. Altını oraya gitmiş. Vay arkadaş bak, ikinci kamera burada. Birinci kamera burada. Bu kadar büyük hasar alan yok şu ana kadar. İkiye ayrıldı araba. Ortadan ikiye ayırmışlar. Dur lan, yanlış bir şey bastık. Heh. Burada yenileyelim. Hemen gidelim T N T'ye de girelim. Gezmeyi başka bir zaman bunda gezinti haritaları yaparız. Harita keşifi yaparız hatta. Öyle bir video çekeriz. O zaman yaparız. Çünkü fazla da geç olmasın saat ki yükleyebileyim hemen yarına videoyu. Boom. Böyle patlatalım. Evet arkadaşlar, bu aracımızda hasarını gördüğümüze göre en çok hasar alan Vito. Buradan şaşırttı beni. Vallahi maşallah dedik. İyi ki de maşallah dedik. Araba pert oldu. Olur böyle şeyler diyoruz. Bu tarz videoların devamının gelmesi için yorum atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Umarım hoşunuza gitmiştir. Benim çok hoşuma gitti. Bu tarz videoların devamı gelecek arkadaşlar. Benim çok hoşuma gidiyor bu tarz videolar. Neyse, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.